Şimdi OnMouseDown metodunu inceleyeceğiz. Mesela örneğin ekrana resimler koyalım ve resimleri de ekrana koyduğumuz text box'a yazı yazdıralım. Tamam. Şimdi burada resimlerimiz vardı. Şuradan mesela şu büyüklüğü hemen getirelim. Bir tane köpek koyalım. Bir tane kedi koyalım. Bir tane de balık koyalım. Alta da UI text beyaz yapalım. Biraz büyütelim bunu. Fontunu büyütelim şöyle. Tamam. Şimdi OnMouseDown kullanabilmemiz için şimdi şu neydi? İsimleri beraber değiştirelim ki sonra hangisi hangisi diye şey yapmayalım. Text şu anda mesaj diyelim. Bir tane script dosyası oluşturalım. Bu anda mouse down diyelim. Şimdi on mouse down'ı açalım. Bir tane bizim neyimiz vardı? Text'imiz vardı. İlk önce onu eklememiz lazım. Şimdi hep müzikle ekliyoruz da bu sefer şu şekilde ekleyelim. Unity Engine nokta UI nokta text mesaj. Şimdi void on mouse down yazarız da burada kısa yolu var. On mouse yazdığımız zaman geliyor. Bastığımız zaman otomatikman kendisi oluşturacak. Bizim amacımız nedir? Bizim amacımız on mouse'dan bir şeye tıklanması demektir. Mesaj text'imiz de bizim. Bunun text özelliğine yazı yazdıracağız. Ne yazdıracağız? Buradaki objemiz bizim this olduğu için this nokta name'ini yazdırsın. Hani kedi, köpek, balık bilmem ne yazdı ki onları değiştirsin. Şimdi burası tamam. Şimdi kedi, köpek yok, text değil. Pardon. Şu balık olacak. Balık. Şimdi bunu hemen ne yapacağız? Bu bizim scriptimizi vereceğiz. Kedi, Balık verdik. Sonra köpeğe geleceğiz. Mesajı vereceğiz. 3 ünitemiz olduğumuz için bunları mecburen yapacağız. Evet, şimdi çalıştırıyoruz. Şimdi nedir? Köpeğe bastığımızda, kediye bastığımızda, balığa bastığımızda burada şu isimleri kedi, köpek, balık yazacak. Çalıştı. Tıklıyoruz. Yazmıyor. Niye yazmıyor? Çünkü bir ünite OnMouseDown metodunun çalışabilmesi için köpeği deniyorum. Onun en azından collider'ı olması lazım. Herhangi bir collider. Şimdi burada tam olması için box collider da verebiliriz. Her şeyi verebiliriz. Başka collider da verebiliriz. Şimdi bakın. Tekrar play yapıyorum. Sadece collider verdim. Şurada box collider verdim. Çalıştı. Tıklıyorum. Artık tıklanıyor. Tamam. Hemen gelelim. Kediye de bir tane box collider verelim. Balığa da bir tane box collider verelim. Ne olduğu çok problem değil şu anda. Çalıştıralım. Köpek, kedi, balık. Artık mouse tıklama olayını yapıyoruz. Püf noktası nedir? Vereceğimiz, yani bu tıklama olayını gerçekleştireceğimiz objenin başka özellikler var da en önemli özelliği collider olması lazım.